Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Rothenberger Aqua 3, Aqua 3 ve Aqua 2. Bunları karşılaştıracağız. Bu Aqua 3'ü yeni cihazı yaklaşık 5-6 aydır kullanıyorum. Bu Aqua 2'yi de 5-6 yıldır kullanıyorum. İkisi hakkında da çok yoğun, çok tecrübem var. Bunların ikisinin karşılaşmasını yapacağım. Hangisi alınır, hangisi alınmaz. Bu iki cihaz hakkında bana çok videolardan yorum geliyor. Çok arayıp telefonla soruyorsunuz gecenin 3'ünde 5'inde. Artık buna gerek kalmayacak. Bu arada beni gecenin 3'ünde 5'inde aramayın arkadaşlar. Yani şu cihazı mı alayım, bunu mu alayım? Lütfen videolarımı izleyin. Videonun içinde her şeyi söylüyorum arkadaşlar. Yani bunun için beni aramanıza gerek yok. Yani meşgul atmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Evet, gelin arkadaşlar şu iki cihazı şöyle bir önce kapaklarından, kutusundan karşılaştıralım. İki cihaz bu. İki kutunun içinde de aynı cihaz var arkadaşlar. Sadece bunun kutusunu biraz büyütmüşler. Bu eski kutu bence daha da kibar, daha da güzeldi. Bu yeni kutu da güzel ama büyük arkadaşlar. Bence gerek yok. Bu küçücük cihaz için bu kadar büyük bir kutu yapmaya gerek yok. Bu kutu 5-6 yıldır kullanıyorum. Hatta hakikaten de kaliteliymiş yani, böyle hiç bozulup dağılmadı. Bu kutu daha yeni bir cihaz. Bu ufaktan dağılmaya başladı. Rothenberger bence kaliteyi düşürdü. Bunu R600 cihazda da motorundaki sesten de anlıyorum. Diğer cihazlardan da anlıyorum. Rothenberger kaliteyi düşürdü arkadaşlar. Çünkü artık üretimi Almanya'da değil, Macaristan'da, Çin'de falan yaptırıyorlar. O yüzden kalite düşmüş durumda. Gelin bu iki cihazı da açalım. Beraber inceleyelim. Şöyle açıyorum dostlarım. Evet. Cihazı açtığımızda bizi şu şekilde karşılıyor. Uzun zamandır kullandığım için bunun içinde piller var. Şu kağıdını da alayım. Şurada kablosunu da koyayım şöyle. İnceleyelim. Kutular bu şekilde arkadaşlarım. Önce kulaklıklardan başlayalım. İki tane kulaklık dostlarım. Bunun kulaklığı böyle, bunun kulaklığı böyle. Bu Sennheiser'ın bir kulaklığı. Muhtemelen Rothenberger'in Sennheiser'la bir anlaşması vardı. Bu kulaklık hakikaten çok harika. Markayı zaten bilen herkes bilir. Çok kaliteli. Bu ürün pille çalışıyor dostlarım. Şu şekilde açayım. Tabii açamadım. Şurayı şöyle açayım. Bu şekilde iki tane pille çalışıyor. Bunlar kumanda pili. Yani bu kulaklığa ben 6-7 ayda bir pil değiştiriyorum. Yani öyle çabuk biten bir, çok pil harcayan bir ürün değil. Hakikaten çok uzun müddet kullanıyorum. Bu da şarj arkadaşlar. Şurada bir tane adaptörü var. Görüyorsunuz iki tane girişi var. Bu buradaki kabloları takıp hem bu kulaklığı hem de cihazı aynı anda şarj edebiliyorsunuz. En azından şunu çiftli koymaları iyi olmuş dostlar. Bunu da bırakayım. Kulaklığı da bu şekilde buraya bırakayım. İki tane şu ana cihazlarımızı da alalım.
İki cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Burası fark ettiyseniz birazcık uzun. Burada Rothenberger'i eleştiriyorum. Zaten biz bunu dar bölgelere, mutfak dolaplarının altına, küvetin altına sokmakta zorlanıyorduk. Artık sayesinde iyice zorlanmaya başladık. Yani bunu hiç araştırmadan karar verip yapmışlar herhalde. Sanırım onu da şuradaki modül için yapmışlar. Buraya bir tane modül koymuşlar. Bir tane port koyup bir tane modül takıp dış hatlarda su kaçağını aramak için böyle bir aparat yapmışlar. Yani dış hatlar için içinden herhangi bir şey çıkmıyor. Cihaz çıkmıyor. Onu ekstra olarak satın alabiliyorsunuz. Bence gerek var mı? Gerek yok. Yani dış hatlarda çok. Zaten bu cihazlar dış hatlar için değil arkadaşlar. Evin içindeki 5-10 santimlik derinlikteki, 20 santimlik maksimum derinlikteki kaçakları bulabiliyor ama yerin bir metre altındaki kaçağı bulabileceğini de zannetmiyorum açıkçası. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası kısa, burası uzun. Bunu eleştirdik. Şöyle bir tanesini şöyle bırakayım. Bu cihazı nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Şurada bir mıknatıslı parça var. Bunu çıkarıyoruz. Böyle bir alüminyum aparat koymuşlar. Ulaşamadığınız yerlere bununla girin, bakın demek istemişler. Şunu da takıyoruz arkadaşlar. Buraya. Ondan sonra bu mıknatıslı parçaya şu üç ayağımızı yapıştırıp genelde kaçakları ben bununla buluyorum. Yani çok da faydalı bir şey bu. Böyle koyup kaçakları bulabiliyoruz. Eğer ulaşamadığınız yerler varsa da bu şekilde yapıp böyle dinleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde dinleme yapabiliyoruz. Onun dışında söyleyeceğim başka ne var? Arkadaşlar bu iki cihaz hakkındaki fikirlerimi sizlere söyleyeyim ben. Bu eski cihaz, şu cihaz, bu cihazdan bence 10 kat daha iyi. Hem kullanış açısından hem de bence daha iyi su kaçağını buluyor. Bunda ses bir saniye geç geliyor arkadaşlar. Onu size şöyle göstereyim. Şöyle açayım. Bakın dostlarım. Şunu takıyorum. Bunu da takıyorum. Bu arada onu söylemeden önce ya o kadar cihazı üretirken düşünmemişler ki şu cihazı da Türkçeleştirmemişler. Bak açıyorsunuz. Bakın. Bak açacağım. Cihaz açılıyor. İnternet bilmem ne bilmem comment with budget bir sürü yabancı bir şey yazıyor. Yani cihazı Türkçeleştirmeye bile gerek görmemişler arkadaşlar. Böyle yapmışlar, Çin'de yollamışlar, alın size cihaz demişler. Ama bakın bu cihazda öyle bir şey yok. Her şey Türkçe bu cihazda. Bu cihaza emek vermişler belli. Yani iki cihaz da aynı cihaz, bir fark yok ama yani böyle Türkiye'ye ürün gönderiyor, sallayın gitsin dermiş gibi öyle bir durum olmuş. İnsan bu cihazı Türkçeleştirir.
Neyse. Onu da geçelim. Bu şekilde şu cihazı kulaklığı da açayım. Bunun kulaklığı buradan basılı tutarak açabiliyorsunuz. Basıyorsunuz bu şekilde. Işık yandığında açılıyor. Bu diğer cihazda da öyle bir durum yok. Kullanması çok kolay. Çalışırken açıp kapatabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Şöyle bir port var burada. Tık tık. Açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu ses olayına. Cihazımızı açtık. Bakın. Şuradan tabi error meror verdi. O yazıları hemen kapatıyoruz. Şöyle ayarlayalım. Hi modunu alıyorum. Hi modunu aldıktan sonra şöyle kulaklığımı şöyle getireyim buraya. Siz de sesin ne kadar geç geldiğini duyun arkadaşlar. Bakın. Duymuş olduğunuz gibi ben masaya vurduktan sonra ses yaklaşık yarım saniye, bir saniye gibi gecikmeyle geliyor. Bu da çalışırken insanı hakikaten rahatsız ediyor. Yani beni rahatsız ediyor. Tamam. Bir saniye geç gelince ne olacak diyorsunuz ama rahatsız ediyor. Bir de kalitesizliğini gösteriyor. İçindeki Bluetooth versiyonundan mıdır nedir bilmiyorum. Bunda öyle bir şey yok ama. İsterseniz bunu da göstereyim bu şekilde. Bak bunu da kapatayım. Şunu kapatayım, ses gelmesin bundan. Bakın arkadaşlar. Bunu da açayım. Sesini açtım arkadaşlar. Buna da gelelim. Bakın. Burada bir gıcırdama var ama bu şeyden dolayı. Ama ses aynı anda geliyor. Yani şey yapmıyor. İnsanları irite etmiyor. Kapatınca da böyle bir frekans boşa düştüğü için böyle bir ses çıkıyor. Bu şekilde. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi iki ürün arasındaki fark bu. Bence bu eski ürün yeni üründen çok daha kaliteli. Eğer bulursanız sıfırını veya ikinci eli temizini gidip bundan alın kullanın. Ya bundan da alıp kullanabilirsiniz fakat bence bu ürün bundan çok daha kaliteli olmuş. Söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa da yorumlar kısmına yazın. Ben herkese tek tek cevap vereceğim. Aramanıza gerek yok bunun için. Bu ürünü ben satmıyorum. Abi satıyor musun, satıyor musun diye soruyorsunuz. Ben bu ürünü satmıyorum. Sadece kullanıyorum. Kullanmış olduğum deneyimleri sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.